Konumuza devam ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le birlikteyiz. Barış Bey merhaba.
Merhaba Erdoğan Bey, yayınlar.
Sağ olun, hoş geldiniz. Borsayla başlayalım. Bir kez daha 8500'ü gördük uzun bir aradan sonra. Borsada neler oluyor?
Aynen.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yükselişi?
Tabii ki doğal olarak olumlu değerlendiriyoruz. Yani bakıldığında endeksi arka arkaya dördüncü güne giriyor gibi gözüküyor. 24 Ocak'ta başladı yukarı yönlü hareket ve onun arkasından da devam ediyor ve 8500'e kadar da geldik. Bu bizim için önemli bir eşik seviye aslında. Daha önce Ekim ayının başında görülmüş olan bir zirve vardı. Günün en yüksek seviyesi o gün 8563'tü. Ve bugüne baktığımızda da 8502 gördük şu ana kadar. O yüzden de ikinci bir zirve denemesine doğru gidiyor gibi gözüküyor. Tabii içeriye baktığımızda bazı son zamanlarda yaşanan bazı hani olumlu gelişmeler de var. Yani olumlu olarak yorumlayabileceğimiz. Özellikle bu İsveç NATO'ya kabul edilmesiyle ilgili oylamadan sonraki süreçte F-16'larla ilgili yaşanan gelişmeler, aynı zamanda para politikasındaki son Merkez Bankası kararından sonra bakıldığı üzere şu andaki durumda faizlerin yüksek seyretmeye devam edeceği algısıyla ilgili gelen mesajlarla birlikte bakılırsa hem bu sürecin devam edilmesi hem de dış ilişkilerde uzunca zamandan beri devam eden o belirsizliğin gerilimle ilgili sonucun da gelmesiyle birlikte bunu biraz yabancı yatırımcı açısından değerlendiriyorum ben. Onun biraz etkisini görüyoruz gibi duruyor. Ki baktığımızda da zaten hem 12 Ocak hem de 19 Ocak haftasında arka arkaya yabancı yatırımcıların giriş yaptığını görmüştük. Nette alım tarafındaydılar. O yüzden de bugünkü harekete baktığımızda aslında bir miktar aslında endişeyle bakmıştım bugüne. Çünkü işte Orta Doğu'da yaşanan son gelişmeler biraz jeopolitik risk unsurları barındırdığından işte bölgeye olan yakınlığımız yine yurt dışı piyasalarda Amerikan vadelerinde kısmen işte seyreden yatay eğilimler falan derken bize baktığımızda böyle bir sonucun bize de sirayet etmesi gerçekleşir mi diye bakmıştım ama ilk söylediklerim biraz da ağır basmış gibi gözüküyor. O yüzden endeksteki yükselişi takip ediyoruz. Bugüne baktığımızda yani günün kapanışında 8500'ün üzerine daha fazla taşıyacak mı yukarı kendini, ona bakmamız lazım. Ama nereden bakarsak bakalım özellikle 8150 direnci vardı daha önce. Bunun üzerinde bir tutunma devam ederse önümüzdeki birkaç gün içerisinde ve 8560'ın da üzerine doğru bir kapanış meydana gelebilirse eğer yukarı yönlü hareketin özellikle yabancı ilgisindeki devam eden işte o artışla birlikte oluşacağını söylemek lazım. Açıkçası bu Perşembe günü de geçtiğimiz haftanın verisini alacağız ki yüksek ihtimalle yükselişe baktığımızda da yabancıların alımda olduğunu göreceğiz gibi duruyor. Bu da bizi önümüzdeki hafta için, yani bu hafta için de özellikle bu yükselişle birlikte bize devam eden bir alımların olduğunu gösterecektir. Bahsettiğim direncin üzerine kapanış arayacağız. Olumlu hareketler oradan sonra devam eder gibi tahmin ediyorum ben.
Yabancı deyince ben banka hisselerine bakayım dedim. Orada bir eksi var. Bugün banka bilançoları gelmeye başlıyor.
Hı.
Kısmi bilanço dönemi diyeceğiz buraya. Buradaki ayrışmayı nasıl okumak lazım? Burayı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani baktığımda tabii şu anda yani çok aşırı bir satış da yok aslında. %0.38'lik, 34'lük bir satış olduğunu söyleyebiliriz. Yani bankacılık endeksinde işte bu 24 Ocak'ta bir %4'lük yükseliş, %5'e yakın bir yükseliş vardı. Ondan sonra biraz yataya doğru giriş yapmaya başladı. Biraz belki yavaş yavaş işte finansal sonuçların açıklanmaya başlaması bekleniyor olabilir diye söyleyebiliriz. Enflasyon muhasebesinden ayrı olacakları için, yani muaf olacakları için de sonuçları daha hızlı açıklanacak bankaların ve ben buna dayalı bir beklenti içerisinde olunduğunu açıkçası düşünüyorum. Dediğim gibi yani biraz yatayda bir bekleyiş var. O yüzden de belki 30 endeks, 50 endeks içerisinde bankalar haricindeki yükselişin katkısıyla endeksin gittiğini ama yavaş yavaş finansal sonuçların gelmeye başlamasıyla birlikte ben bankaların bir yukarı yönlü hareket yapma beklentisinde olduğumu da yani burada paylaşmak isterim açıkçası. Belki geçtiğimiz birkaç hafta içerisinde gelen yabancı bazı raporlarda özellikle işte 4 özel bankanın işte biraz hani negatif etkileyebilecek şekilde haber akışları gelmişti. Belki biraz buna da bağlayabiliriz ama benim beklentim bankalar 4. çeyrekte yine güçlü sonuçlar açıklama potansiyeline sahipler. Bunun etkisiyle ben ve beklediğimiz ve şu anda arzuladığımız şekilde yabancıların da buraya girişlerinin biraz daha arttığı bir ortam yakalanabilirse ben bankacılık endeksinde bu bekleyiş havasından sonra yukarı hareketlerin bir adım önde olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu şu anki beklentiye göre söylediğimiz gelişmeler. Her an her şey tabii değişebiliyor hızlı bir şekilde. O yüzden hem jeopolitik gelişmeleri hem de yurt içindeki her türlü gelişmeleri yakından izlememiz gereken bir süreçteyiz bence. Ona göre de yorumlarımızı tabii yine değişkenlik gösterebilir diye de eklemek lazım.
Borsa İstanbul'un sene başından seyrine malum işte Ocak ayını bitirmek üzereyiz. Bakınca BIST 100 endeksi %13,5 civarı bir getiri yakalamış. Yerel para birimleri cinsinden borsaların performansına bakınca tek haneli çoğunluğu en yakın borsa endeksi Nikkei yanılmıyorsam Japonya %8 civarı bir prim var.
Hı hı.
Böyle bakınca hazır yabancı da denmiş ki yani işte düştü çıktı yatay seyirdi falan derken Borsa İstanbul'un aslında performansı gayet yüksek. Yani içeride de diğer yatırım araçlarıyla kıyaslandığı zaman yatay dönemin getirisinin fena olmadığını gördük. Aslında bir testten mi geçti Borsa İstanbul?
Hı hı.
Yani geçti mi? Kıyaslamayı yurt dışı borsalarla yaptığımız zaman bu tabloyu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Tabii yani 2023'ün performansını tabii çok hani 2022 ile karşılaştırdığımızda tabii beğenmedik tabii ki ama 2024'e başlarken yani belli başlı bazı işte umutlarla birlikte başladık. İşte o beklentilerle başladık.
Hem yani getiri potansiyeli açısından baktığımızda yani yurt dışı borsalarda yaşanan o bize göre daha fazla yükselişlerden sonra bizim biraz daha potansiyel oluşturduğumuzu da herhalde eklememiz lazım buraya hikaye olarak. Diğer taraftan uzunca bir zamandan beri buraya daha fazla yatırımcıyı çekmek için çeşitli çabalar sarf ediliyor. Bu sarf edilen çabalar içerisinde yılbaşında da meydana gelmişti, gerçekleşmişti. Ve para politikası duruşumuzda da şu ana kadar bakıldığı üzere çok majör önemli bir değişiklik gerçekleşmedi. Tabii ekonomik sorunlarımız hala yer yerinde duruyor ama geleceğe dönük yönelik olarak baktığımızda hedeflerden henüz sapma göstermiyoruz. Bunlar bence yani Borsa İstanbul'da topyekün değerlendirdiğimizde yani yükselişin fırsatları olarak belki değerlendirilebilir. Hem yurt dışındaki hareketler hem de içeride yaşadığımız gelişmeler. Hani demin de bahsettim. Bir 5 Ocak'ta bir nette güçlü bir satış olmuştu yabancılar nezdinde. Onun dışında aslında baktığımızda yani özellikle mesela 3 Kasım haftasından beri yabancıların hisse senedinde alış tarafında olduğunu görüyoruz. Sadece bir 5 Ocak'ta satıştalar nette. Son 2 haftada yine alıştalar. Yani bunun da aslında hem işte kredi görünümlerimizdeki biraz bir nebze olsun olumluya doğru çevrilmesi, bunun nota bir miktar yukarı yönlü hareket yansıma beklentisi, hepsi bir arada bence bunu barındırıyor diye düşünüyorum. O yüzden de herhalde yılbaşından itibaren Ocak ayında diğer borsalara göre biraz da olumlu ayrıştığımız bir süreci yakalamışız diye herhalde düşünmek lazım. Dediğim gibi başta ben hani Şubat ayında da eğer her şey yolunda giderse bu beklentimi korumaya devam edeceğim. Ki nitekim onun ilk sinyallerini de veriyor gibi. Yani baktığımız o önemli dirence doğru yaklaşan bir hareket var. Yani onun üzerinde kapanışlar oluşmaya başladıktan sonra bunu başarabilirsek eğer Şubat ayında da performansın iyi gittiği bir dönemi yakalayabiliriz. Eğer böyle bir süreç oluşursa, yani anlamlı bir trend oluşmaya başlarsa borsaya küsen yerli yatırımcının da aslında yavaş yavaş geri geldiğinde görme ihtimalimiz olabileceğini düşünüyorum ben. Yani bir yabancı yatırımcının girişiyle de alakalı, devam etmesini beklediğimiz girişiyle de alakalı olacaktır. Bu trend yakalanırsa iki taraftan da yatırımcı girişi bence Borsa İstanbul'u yukarı taşıma potansiyeli gösterir diye açıkçası kendimce tahmin ediyorum.
Küresel piyasalar açısındansa <clears throat> bu hafta çarşamba akşamı, Türkiye saatine göre çarşamba akşamı tabii, Fed'in faiz kararını alacağız. Ne bekliyorsunuz? Nasıl bir sonuç çıkar? Bu sonucun piyasalar etkisi nasıl olabilir?
Evet, tabii doğal olarak bu toplantıda FED'den herhangi bir faiz değişikliği yapılmasını beklemiyoruz. Tabii burada bence artık daha önemli hale geldiğini düşündüğüm Powell'ın mesajları özellikle bence merakla beklenecek herhalde, onu söylemek lazım. Yani çünkü 2024'e başlamamız itibariyle piyasanın öncelikle önden gittiği faiz indirimi konusunda, daha sonra Amerika'dan gelen çeşitli ekonomik verilerin henüz Amerika'da bir resesyon riski yaratmadığı, hatta büyümeye devam ettiği 3.3'lük veriyi gördük. Ciddi faiz artımlarına rağmen aslında hem istihdam tarafında çok ciddi bozulma olmadan hem de büyümeyi de belli bir periyotta tutarak giden bir süreçte özellikle işte adı konulmuş olan işte yumuşak iniş senaryosunda belki de en kötü götürebileceği bir süreçte olduğunu piyasa biraz algılayınca da faiz indirim beklentileri de Fed'in özellikle beklentilerine biraz daha yakınsamaya başladı. Bu bağlamda bakıldığında Powell'ın da yorumları ön plana çıkacak bence ve daha önemli hale gelecek. Piyasanın bu açıklamalar sonrasındaki fiyatlama davranışlarının değişikliğini bence takip etmemiz gerekiyor. Şimdiye kadar bakıldığında Fed yetkililerinin çoğunluğunun daha şahin söylemlerde bulunduğunu gördük. İşte faiz indirimi için belki biraz daha beklememiz gerekir. Yani enflasyon işte çekirdek PCE Cuma günü %2,9 açıklandı. Evet, %2'ye doğru yaklaşıyor ama bunun anlamlı bir şekilde düşmeye devam ettiğini herhalde görmek istiyorlar ki ya da belli başlı bazı riskler var. Mesela jeopolitik endişeler görüyoruz zaman zaman artışlar. Enerji maliyetlerindeki artışları takip ediyoruz. Bunların aynı zamanda tüketici tarafındaki talebin de ve istihdam tarafındaki güçlü seyrin de devamı da geldiği için biraz da bekleme taraftarı olan bir görüntüdeler. O yüzden Powell'ın açıklamalarında ben yakın bir vade için, mesela Mart ayı için bir faiz indirim sinyali vereceğini çok beklemiyorum. Açıkçası faiz indirimi konusunda yıl ortasına işaret edecek şekilde çok net bir sinyal vereceğini de çok düşünmüyorum. Burada çünkü daha şahin söylemlere sahip olan 2024 yılı itibariyle 4 tane FED yetkilisi oy kullanma hakkına şu anda sahip oldu. Bunların hepsi de aslında son yakın zamanlarda faiz indiriminin şu an erken olduğunu, 3. çeyrek döneminde bir faiz indiriminin daha uygun olabileceğini söylemekteler. Bunların başında da işte Mester geliyor, Thomas Barkin geliyor, Bostic geliyor ve Mary Daly geliyor. Bunların açıklamaları da ve yorumları da aslında bence Powell'ın açıklamalarına paralel gidebilir diye tahmin ediyorum. O yüzden yani piyasa şu anda o indirdiği faiz indirim beklentileriyle ilgili fiyatlamasını bence sürdürebilir diye tahmin ediyorum buradan. Yani o yüzden hani faizin uzun süre sabit kalacağı fikri ağır basar diye düşünüyorum. Bunun da belki bir miktar riskli varlıklar üzerinde bir negatif etkisi ilk aşamada olabilir diye de düşünebiliriz aslında. Ons altın cephesinde de belki onu da değerlendirmek lazım. Yatay bir seyir var orada da ama dengeli hem jeopolitik endişelerle hem de dolar endeksinin hareketiyle oluşan yatay bir hareket de orada gerçekleşebilir. Açıkçası böyle bir senaryo kurdum kendimce. Beklentim bu şekilde gerçekleşiyor şu anda.
Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını aldık. Lagarde'ın mesajlarını takip ettik.
Evet.
Bu hafta İngiltere Merkez Bankası var. Majör merkez bankalarının yaptıkları ve yapacaklarına dair ve verilen bu mesajlarla, verilecek bu mesajlarla piyasanın yönüne dair bir kanaatiniz var mı? Yani ECB için Nisan ayı mı olur, Mart mı olur, Haziran mı olur?
Hı hı. Hı hı.
İşte bu hep faiz tartışmaları üzerinden takip ediyoruz ya. Fed'in dışındaki merkez bankaları için farklı bir durum var mı?
Evet, yani Avrupa Merkez Bankası tabii geçen toplantısında Lagarde'ın söylemlerine tabii piyasalar biraz odaklandı aslında orada. Yani Lagarde'ın açıklamalarına baktığımızda tabii biraz daha aslında temkinli bir duruşta olduğunu belki söylemek lazım. Yani burada faiz indirimi için henüz erken, bunu konuşmak için erken dedi. Hatta ECB'nin yani yönetim konseyi bununla ilgili fikir birliği içerisinde olduğunu da söyledi. Bence Avrupa bölgesi için durum biraz hani karışık çünkü ülkeler bazında ekonomik anlamda zayıflıklar var. Başta bunu Almanya teşkil ediyor ön planda. Diğer ülkelerin de aslında bakıldığında ekonomik büyümesinde de anlamlı zayıflıklar var. Ama bir taraftan da enflasyon hedeflerinin üzerinde, %2'nin üzerinde seyrediyor. Ya bu iki karışık görüntü içerisinde hangisini ön plana çıkaracaklar ki açıklamalara bakıldığında özellikle enflasyonun yüksek seyredebileceğine ilişkin risklere biraz daha odaklı olan bir ECB kararı var. Yani böyle bir konsensüsü var gibi gözüküyor ki Lagarde'ın açıklamalarında yine yer bulduğu üzere özellikle Orta Doğu'da yaşanan olayların bir sonucu olarak bu enerji fiyatlarındaki artışın bir enflasyon riski oluşabileceğine buna değindi. Bu da doğal olarak daha yüksek işte nakliye maliyetleri ve teslimatlarla ilgili işte darboğazların oluşabileceğine ilişkin, yani tedarik zincirlerinde bozulma oluşabileceğine ilişkin risklerin olasılığından bahsetti. Bence bunları biraz da izlemeyi seçecekler. O yüzden de Avrupa Merkez Bankası'nın da aslında hani faiz indirmeyi istemekle birlikte aslında işte büyümeden kaynaklı olarak bu riskleri göz önünde bulundurabileceğini düşünüyorum ben. Bakıldığında orada da karışık tabii senaryolar ve açıklamalar var ki bir yetkili de yakın bir zamanda yapılması gerektiğine dair açıklama yapmış ama benim buradaki beklentim biraz da sanki yani yıl ortasına kadar süre geçecek süreçte bu gelişmeleri izlemesi yönünde olacak. Çünkü yani yine Lagarde'ın değindiği gibi istihdam piyasası da orada güçlü seyretmekte, değindiğine göre bakarsak. Yani buradaki yavaşlamanın ne ölçüde ne zaman gerçekleşeceğini izlemek isteyen bir süreç var önlerinde. Yani o yüzden ben ECB'nin özellikle enflasyon etkileri nedeniyle biraz da izlemede kalacağını, o yüzden hani beklentisi gibi onların, ben de kendi beklentimce büyük ihtimalle yaz aylarını biraz daha tercih edebileceğini düşünüyorum faiz indirimi konusunda.
Altın fiyatından bahsettiniz ama biraz daha açalım orayı. 2028 dolarda şu an ons altın fiyatı.
Tamam.
Bahsettiğiniz çerçevede altın için nasıl bir senaryonuz var?
Evet, yani ons altında da şu anda yani görünen yani yükseliş yönlü hareketten ziyade biraz sanki yatay beklemede geçen ki yani bu hafta hem hani Fed'in faiz kararı artı Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam raporu var. Bunlarla ilgili detaylar önemli bekleniyor, merakla bekleniyor. Aynı zamanda ekonomik canlılığın göstergesi ISM verileri de, PMI verileri de açıklanacak.
Çarşamba günü ADP özel sektör istihdam verisi de gelecek. Yani bunların hepsi aslında ons altın için yön tayini konusunda özellikle FED faiz kararı ve tarım içi istihdam raporu önemli olacak. Tabii istihdam raporundan önce gelecek tabii FED faiz kararı ama yani burada az önce beklentiyi paylaştık. Yani faiz konusunda beklemeyi tercih eden bir görüş ağır basabilir. Faiz indirimi konusunda net bir sinyal vermekten kaçınan bir yorum ortaya çıkabilir. Belki bu ons altın için biraz baskılayıcı bir unsur oluşturabilir. Çünkü dolar endeksinde bir yukarı hareket gerçekleşmesi ihtimalinden bahsedebiliriz o açıklama geldiği takdirde, bu şekilde geldiği takdirde. Ben bunun etkisinin olabileceğini düşünüyorum. Biraz aşağı yönlü hareket yaratma potansiyeli ama bu amanın devamında da şöyle bir önemli durum var. İşte demin jeopolitik risklerden biraz bahsettim ki hafta sonunda özellikle bu Ürdün'ün işte kuzeydoğusuna yapılan Amerikan üstüne, Amerikan bölgesine yapılan saldırı ve Amerikan askerinin hayatını kaybetmesi, işte Biden açıklamasında buna karşı misilleme yapılacağını söylemesi ve son zamanlarda özellikle Kızıldeniz üzerinde yaşanan o gerilimler biraz jeopolitik endişeleri arttırıyor. Ben bunun zaman zaman işte güvenlik nedeniyle, güvenli liman ihtiyacı nedeniyle ons altına talep yaratma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ki bu bence ons altın düşmesini engelleyen bir faktör. Ki toplantıya kadar bence beklemede geçecek. Sonrasında bir miktar düşüş kaydetse de bu etkilerle devreye girecek bir alım etkisi oluşabilir diye düşünüyorum. O yüzden çok büyük bir düşüş beklentisi de değilim bugünlerde. Yani burada gözlememiz gereken yerler belki 2010 ile 2000 bölgesi üzerinde bir tutunma. Yukarı hareketin devamı içerisinde de baktığımızda da özellikle 2035-2040 üzerinde bir geçiş lazım. Burası da bir süredir geçilemiyor. O yüzden ben 2035-2040 geçilirse 2065'e doğru bir hareket, 2010-2000 bölgesinde de bir tutunma bekliyorum açıkçası. O yüzden genel anlamda yukarı hareketin bir adım bence önde olabileceği ama yukarı hareketlerin sınırlı kalabileceği bir periyotta gider diye bir tahminim var. Faiz beklentileriyle jeopolitik endişelerin birbiriyle karışımı sonucu olarak ortaya çıkan bir durum diye değerlendiriyorum bunu.
Barış Ürkün, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.